Sen bırak. Sana zarar vermek istemiyorum. Pes et kaymakam. Selamoğlu.
Yeter! Yeter Selamoğlu.
Gülsüm?
Ne arıyorsun burada?
Silahını bırak Selamoğlu.
Ne yaptığını sanıyorsun Gülsüm?
Bırak da karısını alıp gitsin.
Köydeki insanlar ne olacak? Bu kadın tek şansımız.
O kadın Cemal'in karısı. Ve onu buradan almadan gitmeyeceğine kuşkum yok.
Madem ki kız gitmiyor, kaymakam da gitmeyecek kale. Endaksi. O zaman kaymakam da bizimle kalıyor.
Gülsüm sen yapacağını yaptın kafi.
Köye gitsek iyi olacak.
Güzellikle olmadıysa kaymakamım, o zaman sıra bende demektir.
Kapıyı aç. Buradan kuş uçurtmayacaksınız. Buyurun. Nereden nereye kaymakam? Kaderde seni hapse atmak da varmış.
Bu kadar dediğin başımıza gelebilecek her şeyi getirdi. Artık beni hiçbir şey şaşırtmıyor Mehmet.
Beni de. Kaymakam. Misafirimizsin.
Ah Paniyamu. Silah sesini duyunca öyle korktum ki Cemal. Gülsüm. Gülsüm'ün ne işi var onlarla?
Selamoğlu ve arkadaşlar onun dostları, başka bir şey değil.
Ah Cemal. Buralara geldin ya. Beni kurtarmaya çalıştın ya.
Eli kolu bağlı oturacağımı mı zannettin?
Nasepo. Aslında seni bekliyordum. Seni artık tanımaya başlıyorum. Çok korktum Cemal.
Merak etme, buradan kurtulacağız.
Nasıl? Dışarıda bizi bekleyen bir ordu var neredeyse.
Başka bir planım daha var. Biraz bekleyeceğiz sadece.
Poli oraya agapimu. Öyleyse sana doya doya sarılabilirim he?
Şefik, talihsiz olayı duyduk. Kuvva endişeli.
Merak etmeyin binbaşım. Kaymakam muvaffak olacaktır.
Biliyorsun, baloya sadece birkaç gün kaldı. Eğer kızı oradan kurtaramazsa Kuvayi Milliye bu suikaste büyük umut bağladı biliyorsun.
Farkındayım binbaşım. Kaymakam bu uğurda o kızla evlendi. Onu çetecilerin elinden kurtarıp baloya yetiştirmeyi başaracaktır.
Hayırlı haberlerinizi bekliyoruz Şefik.
İçiniz rahat olsun binbaşım.
Şefik, buraya bir emir eri gönderebilirdim. Yapmadım. Meselenin ehemmiyetinden dolayı kendim geldim. Umarım bunun bir çocuk oyunu olmadığının farkındasınızdır. Yolunuz açık olsun.
Merak etmeyin binbaşım. Selametle. Hadi Cemal. Yap yapacağını hadi.
Sana ortalıkta fazla gezmemen gerektiğini söylemiştim.
İyi ya, ben de sözünü tuttum.
Yani?
Evden alıp getirdiler beni buraya. Tina Kano. Salondaydım. Bir de baktım içerideler.
İyi ama ben kapının kilidinin kırıldığını görmedim.
Ah bire agapimu. Anahtarla açtılar kapıyı zaten.
Anlamıyorum nasıl?
Ben anlatayım abi.
Cemile? Sen
İstanbul'a gitmedim. Sana yalan söyledim. Kapıyı açan da benim anahtarımdı.
bunu nasıl yaparsın?
Hiçbir şey yapmamaktansa
Sen delirmişsin.
afiyet olsun.
Cemile! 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 Bu yaptığının hesabını vereceksin Cemile!
Cemal. Tina ini. Oldu artık he?
Sağ ol.
Gel bakalım dağların güzeli. Çocuğunu gördün ha Olimpiya.
Gördüm ya. Doyamadım. Onun o süt kokusunu. Kalsaydım da öyle günlerce koklasaydım. Ah Tinapo.
Çocuğun olunca göreceksin. İnsan yeniden aşık oluyor. Agapi. Devamlı sarıp sarmalayasın geliyor. Ayrılınca içinden et kopuyor sanki. Ah Panayiyam. İçin kanıyor. Yüzün gülmüyor. Aynı sevdalanmak gibi.
Sevdalanmak şimdi böyle bir şey mi yani?
Hı?
Yani yerinde duramıyorsan, yüzü gözünden gitmiyorsa sevdalı mısın?
Hayırdır Mehmet? Yine. Sen böyle şeyleri merak etmezdin.
Yok canım. Laf olsun diye sordum. Peki karşındaki de sana sevdalıysa mesela, o da seni düşünüyordur, öyle değil mi?
<laughs> Hiç şüphen olmasın.
Hı hı.
Sevda. Taş gibi oturur insanın içine. Hareketsiz bırakır. Nefessiz bırakır. Küçücük bir hatıranın kölesi eder.
Yani artık bu büyük sevda bitti mi Gülsüm?
İnanması zor değil mi?
Bence sen kendini kandırıyorsun. Gururuna yenik düşüyorsun.
Keşke dediğin gibi olsa. Zaten artık bahsettiğimiz adam evli bir adam. Karısı için ölümü göze almış bir adam. Benim düşündüğüm şu saatten sonra neyi değiştirecek ki?
Aslında haklısın.
Ama şimdi en azından o saadeti yakaladığı için çok mesudum.
Sıra sana da gelecek Gülsüm. Saadeti en çok hak eden sensin. Sıra sana da gelecek.
Suyu tazeledim kaymakam.
Eksik olma.
<laughs> Eftihos. Tam zamanında. Çok susamıştım Cemal.
Kana kana iç. Zira bundan sonra uzun süre su içmeyeceğiz.
Neden?
Nedenini sorma. Sadece iç.
Hadi kale. Yine bilmece gibi konuşmaya başladın Cemal.
Ben de ona dedim ki bilmediğin lafı konuşma dedim. Kaymakam her ne kadar Yunan'la yatıp Yunan'la kalksa da bak karısını almaya buralara geldi dedim. Özünde gözü kara adamdı. Haksız mıyım? Uzaktan konuşması kolay dedim. Hadi sen gir 100 tane adamın arasına al bakalım karını dedim. Ne dese beğenirsin?
Bugün kasabada pazar kuruluyor mu?
Ha? Bu da deli mi?
Sıtkı!
Ödümü kopardın Ömer Çavuş.
Ne yapıyorsun lan orada?
Kapı gıcırdıyordu Ömer Çavuş. Kapıyı yağlayayım mı diye baktım. Bu kaymakamlıkta da benden başka çalışan kimse yok yani.
Sıtkı, bugünkü vazifen kaymakamlık dışında.
Bırak Allah'ını seversen. Yine çay taşıtacaksan.
Hiç olur mu Sıtkı? Vazifen mühim. Arazi vazifesi.
Arazide gayet iyiyimdir Ömer Çavuş.
Namını duymayan kalmadığı için teklif ediyorum Sıtkı. Hadi gel.
Birazdan döneceğim.
Ne var kaymakam?
İhtiyaç göreceğim.
Ah pateras mı? Babam meraktan ölmüştür.
Efendim, bütün gece uyumadınız. Sizi eve götürsek biraz istirahat etseniz.
Ekso, defol. Lipon. Şimdi elim kolum bağlı. Kızımın kılına zarar gelsin. Cehennemi bu hayatta göreceksiniz.
Ah Ömer Çavuş, ah! Ah Ömer Çavuş. Bir daha senin sözüne inanırsam.
Yalan mı söyleyeceğiz? Arazi vazifesi işte.
Kadın kılığına sen girseydin de ben köylü kılığına girseydim.
Olmaz.
Neden?
Vazife öyle. Len Sıtkı, yalanım varsa taş kesileyim. Bayağı yakıştı lan.
Aa, aa, üstüme iyilik sağlık Ömer Çavuş.
Hayırlı sabahlar.
Size de.
Gülsüm. Burada olmaman gerektiğini biliyorsun değil mi?
İkimizi de buraya getiren duygusal sebepler var Cemal. Ben köylüler için buradayım. Sense karın için.
Kaymakamı çıkarken gördüm de. Bunları sana getirdim. Yarın öbürsü gün çocuk doğuracaksın ya. Ayakların sıcacık durup dursun böyle. Ver bakayım ayağını da. Heh, şimdi oldu. Aferin sana güzel gözlü kızım benim. Bunda beline saracaksın. Bilhassa geceleri. Ayaz yapar sabaha karşı buralar. Tamam mı benim güzel kızım? Ben sana taze yumurtayla süt de getireceğim. Hiç merak etme kızım. <laughs> Kızım yaşasa senin yaşında olacaktı.
Bir su içeyim.
Tabii kaymakam.
Kafi.